Programımızın çalışma sekmesinde çalışma seç kısmında istediğimiz bir çalışmayı seçerek üzerine tıklayarak tamam tuşuna tıkladığımızda ilgili programa girecektir. 3 numaralı çalışmaya girelim. Tamam tıkladığımız anda en yukarıda burada 3 numaralı çalışma deneme Anadolu Lisesi diye yazıyor. Evet. Çalışma seçte istersek yeni bir çalışma da buradan ekleyebiliriz. Ekle butonuna basarak. Evet. Yeni bir çalışma ekleyelim. Deneme diye. Evet, ekledik. İstersek bu çalışmanın ismini değiştirebiliriz. Evet. Deneme Anadolu Lisesi dedim. Tarihini değiştirdim. Bu efendim işte 18 Mayıs 2020'den itibaren geçerli bir programdır diyeyim. Bu şekilde oluşturayım. Tamam dersem içine gireceğim. İstersen bir çalışmayı buradan direkt olarak silebilirim. Bana soruyor. Yukarıdaki verilen bilgilere verilen çalışma silinecek diye. İstersem silebilirim. Evet. Çalışma seç bu şekilde.